Zenvoca ile yeni bir İngilizce dersine hoş geldin.
B1 seviye İngilizce kelimeler öğrendiğimiz ders serimize devam ediyoruz. Bugün yine 50 adet İngilizce kelimeyi doğru telaffuzları ile örnek cümleler üzerinden tekrar edeceğiz. Hazırsan başlayalım. Absolutely. Kesinlikle. Absolutely. Absolutely, I agree with you. Bu kelime, tek başına cümle oluşturabilen nadir zarflardan bir tanesi. Accommodation. Konaklama, barınma. Accommodation.
We need accommodation for the night.
Bu kelime ise İngilizce'de yazım yanlışı yapılan en yaygın kelimelerden bir tanesi. Yazılışına dikkat et. Achievement. Başarı. Achievement.
Winning the award was a big achievement.
Ambition. Hırs, tutku. Ambition.
She has great ambition.
Annoy. Sinirlendirmek. Annoy.
Don't annoy me now.
Annoy kelimesi Fransızcadan geliyor ve eskiden zarar vermek anlamında kullanılırmış. Backwards. Geri, ters. Backwards.
He walked backwards.
Beauty. Güzellik. Beauty.
Beauty is in the eye of the beholder.
Belief. İnanç. Belief.
His belief is strong.
Breathe. Nefes almak. Breathe.
Breathe slowly.
Eğer sadece nefes demek istersen, bu kelimenin sonundaki E harfini silmen yeterli. Bubble. Baloncuk. Bubble.
Blow a bubble.
Bury. Gömmek. Bury.
They buried the treasure.
Ceiling. Tavan. Ceiling.
The ceiling is high.
Client. Müşteri. Client.
Our client is very happy.
Bu kelimenin kökeni Latince'ye dayanıyor ve ilk anlamı korunmaya muhtaç kişiymiş. Bugün ise hizmeti alan kişi olarak anlama evrilmiş. Coal. Kömür. Coal.
Coal is used for heating.
Sanayi devrimi döneminde paradan sonra en değerli ekonomik birim olarak kabul edildi kömür. Concentrate. Odaklanmak. Concentrate.
Concentrate on your studies.
Consist. Oluşmak. Consist.
The team consists of 11 players.
Convenient. Uygun, elverişli. Convenient.
This location is very convenient.
Current.
Mevcut, akım.
Current. The current situation is good.
Latince, akmak ve koşmak anlamlarındaki kökten gelen bir kelime.
Curtain.
Perde.
Curtain. Close the curtains. Despite.
Rağmen.
Despite. Despite the rain, we went out. Discount.
İndirim.
Discount. There's a 50% discount today. Donate.
Bağışlamak.
Donate. Donate to help children. Deduction.
Çıkarma. Kesinti.
Deduction. The deduction from my salary was small.
Bu kelimeye polisiye romanlarında da sıkça rastlarız. Sonuca ulaşma anlamında da kullanılıyor.
Dust.
Toz.
Dust. Clean the dust from the table. Edge.
Kenar.
Edge. Stand on the edge carefully.
Spor dünyasında psikolojik üstünlük anlamına gelen bir kullanımı da vardır.
Election.
Seçim.
Election. The election is next month. Entrance.
Giriş.
Entrance. Use the main entrance. Equally.
Eşit olarak.
Equally. Share it equally. Eventually.
Sonunda.
Eventually. He eventually arrived.
Kelimenin eski anlamı bir gün belki olarak kullanılıyormuş. Modern İngilizce'de netlik veren bir anlama bürünmüş.
Explode.
Patlamak.
Explode. The bomb will explode. Familiar.
Tanıdık.
Familiar. This song is familiar to me. Fasten.
Bağlamak.
Fasten. Fasten your seatbelt. Favor.
İyilik. Tercih.
Favor. Do me a favor, please.
Bu kelimenin iki farklı yazılışı var. Amerikan İngilizcesinde U harfi kullanılmaz. Bunun sebebi de zamanında gazetede harf başına para alırlarmış. Amerikalılar da gereksiz harfleri kelimelerden çıkarmaya karar vermişler.
Flood.
Sel.
Flood. The river flooded the village. Gather.
Toplamak.
Gather. Gather around the fire. Glove.
Eldiven.
Glove. Wear gloves in winter. Highlight.
Vurgulamak, öne çıkarmak.
Highlight. Highlight the important parts. Historic.
Tarihi.
Historic. This is a historic moment.
Hurricane.
Kasırga.
Hurricane. The hurricane destroyed the town.
Impression. İzlenim.
Impression. My first impression was good.
Impressive. Etkileyici. Impressive.
The building is impressive.
Kelimenin ilk anlamı akılda iz bırakan olarak kullanılmaya başlanmış.
Indeed.
Gerçekten.
Indeed. Yes, indeed. Ingredient.
Malzeme.
Ingredient. Add the ingredients slowly. Investigate.
Araştırmak.
Investigate. Police will investigate the case.
Yine Latince kökenli bir kelime ve ilk anlamı iz sürmek olarak kullanılmış. Bu kelime de polisiye romanlarının vazgeçilmezlerinden bir tanesi.
Label.
Etiket.
Label. Read the label carefully. Leather.
Deri.
Leather. This jacket is made of leather. Leisure.
Boş zaman.
Leisure. I read in my leisure time. Literature.
Edebiyat.
Literature. English literature is interesting. Meanwhile.
Bu arada.
Meanwhile. Wait here. Meanwhile, I'll check. Mystery.
Gizem.
Mystery. It's a complete mystery.
Eski Yunanca'dan gelen bir kelime. O dönemlerde gizli dini törenler için kullanılırmış.
Evet arkadaşlar, bu şekilde orta seviye İngilizce'de yeni kelimeler öğrenmiş ve bildiklerimizi tekrar etmiş olduk. Bu ders serimizde haftalık olarak yeni kelimeler öğrenmeye devam edeceğiz. Bu yüzden bir sonraki derse geç kalma.